Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Altınay hissesiyle karşınızdayız. Altınay Savunma. Daha önceki videom vardı. Onu da YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Altınay ile ilgili yorumlarımı paylaşmıştım sizlerle. Şimdi haftalık bir kapanış geldi. Kapanışı biraz yorumlamak istedim sizlerle. Sizler de takip edip beğenip paylaşmayı unutmayalım. Her hafta sonu kapanışları yorumlayacağız. Gördüğünüz gibi bir direnç bölgesinden satış geldi Altınay'da. Altınay'ın 100 liranın üstünde kalması gerekiyordu bu haftaki kapanış bana göre. Kapanışı yorumlarsak olumsuz hiçbir durum yok. Pozitif bir kapanış var. Burada gördüğünüz gibi bir trend içerisinde devam ediyor ise 70 lirayla 100 lira bandı arasındayız şu anda Altınay savunmada. Altınay'da burası da evet direnç, yani her türlü direnç bölgesindeyiz şu anda hissede. 110 liranın kırılması lazım arkadaşlar. 110 TL kırıldıktan sonra farklı fiyatlar tabii ki konuşulabilir. Onu da şöyle işaretleyelim. Önümüzdeki hafta 110 bölgesini takip edeceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi burada 1, 2 ve bugünkü 3. temas ve eksi bir kapanışa doğru geri çekilme yaptı ise performansı iyiydi. Bu hafta kendini tam toparladı. Yani 70 liralık destek bölgesinden %45'e yakın bir prim yaparak iyi bir getiri sağladı. Ve şu anda onun düzeltmesini yapıyor. Hafif geri çekilmeler normal olacaktır. Tabii geri çekilmelerde bizim beklediğimiz seviyeler 100 ve 90 bölgeleri daha sağlıklı olacaktır bizim. Yani şuradaki 90 ve 92 bölgesi destek olarak çalışırsa 90 ve 100 bölgesini takip etmiş olacağız. 100 TL, 110 TL kırılımı çok önemli. 110 TL'yi haftaya takip etmek gerekiyor arkadaşlar. 110 TL'nin buradaki bölgenin yukarıya doğru artık patlaması lazım. Patlarsa farklı fiyatlar gelir sizler için. Şu anda hızlı bir tepki yaptığı için bunun tabi biraz geri çekilmesi olacaktır. %40, %45 kısa bir haftada, yani bir hafta ve iki haftada bence güzel bir getiri. Şu anki piyasaya göre bunun şuradaki tepkisi izleyeceğiz. Yani 110 bölgesinin patlaması gerekiyor ve şuradaki 90 bölgesinin tutulması gerekiyor ve aşağıda teminat bölgesi 70 bölgesi var. Buralara dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar.
Şu anlık Altınay savunmada bir problem yok, bir sorun yok. Eksi 3, eksi 4'lük bir kapanış olması normal. %40'lık yükselmiş bir hissede bence olumlu kapanışlar devam ediyor. Tabi aşağıda 90 bölgesinde takip etmek gerekiyor. Orası patlarsa olumsuz konuşmakta fayda var. Şu anda olumsuz konuşulacak hiçbir durum yok. Haftaya takip edeceğiniz bölge 110 TL ve 90 TL bölgesi olacaktır. Onun da hemen sizlerle notunu düşelim. Yani 110 TL takip edeceğiniz bölge 110 TL kırılmalı. Aşağıda bizi bekleyen seviyemizde 90 TL. Burada yatay ve güçlü destek. Sizler de bu fiyatları takip edebilirsiniz. Bu fiyatları da not edebilirsiniz. Yani haftaya izleyeceğiniz iki bölge burası. Haftaya kapanışı da yorumlarız. Nasıl kapanışlar gelecek? Çünkü 110 lirayı patlatırsa önünde farklı fiyatlar da var. Ama ben kırılmasını bekledikten sonra diğer hedefi söylemek istiyorum. Güncel videosunda paylaşacağım. Altınay savunmadaki şu anlık grafik bu şekilde. Yani haftalık kapanışlar olumlu, olumsuz değil. Yükselişler oldu, olmadı da değil. Ama bir önünde engel var. Orası da gördüğünüz gibi 110 TL bölgesi. İnşallah orayı da kırarak kendini güzel bir seviyeye atar. Daha önceki videolarımda vardı zaten, orayı da izleyebilirsiniz YouTube kanalından. Orada da görebilirsiniz sistemin nasıl çalıştığını. Şimdi herkese iyi hafta sonları. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Sadece hem tanıtım amaçlı hem de kısa bir yorumlama yapmak istedim. Sizler de takip edin. Canlı yayınlarımız olacak çünkü daha çok canlı yayınlara ağırlık vermeyi düşünüyoruz. Takipçilerimizin çoğalmasını bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar.